Evet arkadaşlar merhaba. Bugün mavişimize kafesi için yer oluşturacağız. Ayrıca ona eğlenceli yerler oluşturabilmek için bazı şeyler aldık. Duvara monte edebilmek için, kafesini asabilmek için bir tane böyle L demir aldık. Ondan sonra onu çakabilmek için çekiç aldık ve çivi aldık. Kafesi asabilmek için şöyle bir tane çengel aldık. Bir de iplerimizi duvara eğlenceli yer oluşturabilmek için bunlardan aldık. Ondan sonra yolda şunlardan bulduk. Çubuklar, ağaç şeyleri. Bir de bu yeşilliklerden aldık. Yapay yeşillik sever diye. Bakalım videomuz nasıl olacak. Karşı duvara yapacağız. Karşıda gördüğünüz yere. Güzel bir şekilde sonucunu birazdan hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar L demirimizi bu şekilde duvara sabitledik. Üzerine çengelimizi taktık. Onun üzerinde de mavişimizin kafesini yerleştirdik. Evet arkadaşlar, yapay çiçeğimizi bu şekilde bağladık. Sıra iplerimizde ve diğer dallarımızda. Evet arkadaşlar, mavişimiz için oyun alanında bu şekilde yaptık. Birazdan mavişimizi asacağız ve onu serbest bırakacağız. Bakalım ne yapacak. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Evet arkadaşlar, maviş bu şekilde kafesinin üzerinde. Zamanla da oraya alışacaktır eminim. Şimdilik böyle bakalım. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Abone olmayı. <laughs>